Cam ocağımız var. Cam ocağımızın buralarından su alıyor arkadaşlar. Ben kendim silikon çektim. Bunu normalde çekmiyorlar ya da çok az çekiyorlar. iki yılda bir, üç yılda bir veya beş yılda bir bunu yenilemeniz gerekiyor. Çevresinden de dolandığınız zaman zaten bakın bu burada silikon çekmiş hali. Belirli bir müddete kadar bunlar şey yapıyor. Bakın burada ocaklar var. Bu yüzden buralara kesinlikle su kaçmaması gerekiyor. Veya taşmış bir yemek olabilir. Düdüklü tencere taşabilir. Yemeğiniz taşabilir. Buralardan girecektir. Özellikle şu bölüm, şurası mutlaka silikonlanmalı. Çünkü burada şey var. Ocağın elektrik kablolarının giriş yeri var. Burası. Önemli olan da siz dört bir tarafını da parmağınızla silikonu alıp parmağınızla silikon yaptırırsanız uzun müddet kullanmış olursunuz. Bir de şurası var. Buradan da e, bakın şöyle kalkıyor. Gördüğünüz gibi. Buradan da içeriye su, süt taştıktan sonra girebilir. Bunlara dikkat edin. Şöyle kaldırıp buraları silebilirsiniz. Açıklık kalmasın. Sizin için daha iyi olur. Yani şöyle bir bir şeyle şey yapıp e, bunları da kaldırıp silin. Unutmayın. Herkese kolay gelsin.